Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım.
Dinlemeyi, öğrenmeyi ve yarışmayı sevenlerin programına hoş geldiniz arkadaşlar. Diyanet T V ekranlarında Dinle Konuyu, Bil Soruyu yarışma programıyla bugün de sizlerle birlikteyiz. Ve stüdyomuzda çok kıymetli arkadaşlarımız var. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Dilerseniz önce arkadaşlarımızı tanıyalım, sonra yarışmaya başlayalım. Gülnisa Ertek, on yaşında, dördüncü sınıfa gidiyor. Büyüyünce bebek bakıcısı olmak istiyor. Zeynep Çakmak, dokuz yaşında, dördüncü sınıfa gidiyor. Büyüyünce aşçı olmak istiyor. Mert Cömert, on yaşında, dördüncü sınıfa gidiyor. Büyüyünce hakim olmak istiyor. Zeynep Kaya, on yaşında, dördüncü sınıfa gidiyor. Büyüyünce bilim insanı olmak istiyor. Evet, bugün bizimle Zeynep ve Mert Mavi Masa'da yarışacak. Zeynep, seni tanıyabilir miyiz? Nasılsın? İyi misin? Hoş geldin.
Hoş bulduk, iyiyim.
Allah iyilikler versin Zeynep'ciğim. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Dördüncü sınıfa gidiyorum.
Dördüncü sınıfa gidiyor Zeynep. Okul arkadaşların mı?
Evet.
Evet. Başarılar diliyorum sana.
Teşekkür Hoş bulduk.
Mert, hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim.
İyi görünüyorsun. Biraz da heyecanlı sanki. Ha?
Evet.
Heyecanı nasıl dağıtacağız Mert?
Bilmiyorum.
Günün konusunu dinlediğin anda bildiğin şeylerle karşılaştığını görünce bence heyecanın bayağı bir dağılacak. Başarılar diliyorum sana da. Evet, Sarı Masa'da bizimle Gülnisa ve Zeynep yarışacak. Gülnisa, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Allah iyilik versin. İyi görünüyorsun.
Evet.
Seni çok heyecanlı görmedim. Rahat gibisin.
Evet.
E, ne güzel. <laughs> Hadi başarılar diliyorum. Zeynep'ciğim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen nasılsın?
İyiyim.
Allah iyilik versin. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Zeynep'ciğim, sana da başarılar diliyorum. Evet sevgili izleyiciler, arkadaşlarımızla merhabalaştık. Biliyorsunuz önce günün konusunu bir arkadaşımızdan dinliyoruz, V T R'ye bağlanıyoruz. Daha sonra günün konusunun içerisinden üç tane soru soruyorum ben. Arkadaşlarımız bu soruların cevaplarını önlerindeki tahtaya yazıyorlar ve ilk yazan hemen zili çalıyor, söz hakkını kazanıyor. Ve şimdi isterseniz günün konusunu bir dinleyelim. Bugün neler öğreneceğiz, neler konuşacağız ve hangi sorularla yarışacağız anlayalım.
Allah insanlara hem bu dünyada hem de ahirette mutluluğa ve huzura kavuşmanın yollarını gösteren rehberler göndermiştir. Bu rehberlere peygamber denir. Peygamberler Allah'ın görevlendirdiği özel insanlardır. Onlar hayatın her alanında bizlere örnek olur, nasıl ibadet edeceğimizi ve nasıl iyi bir insan olacağımızı öğretirler. Kısaca onlar iyilik öğretmenleridir. Hazreti Adem, Hazreti İbrahim, Hazreti Nuh, Hazreti Musa, Hazreti Salih, Hazreti Yusuf, Hazreti Eyüp, Hazreti İsa, Hazreti Yunus, Hazreti Harun, Hazreti Davud, Hazreti Süleyman Kur'an'da adı geçen peygamberlerden bazılarıdır. İlk peygamber Hazreti Adem, son peygamber ise sevgili peygamberimiz Hazreti Muhammed'dir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bütün insanlara bir merhamet kaynağı, bir rehber ve bir müjde olarak gönderilmiştir.
Arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Bize harika bilgiler verdi. Mavi masa ve sarı masa arkadaşımızı güzelce dinledik değil mi?
Evet.
Ekranları başında bizi izleyen arkadaşlar, siz de günün konusunu dinlediniz. Bize arkadaşımız ne anlattı?
Ee, peygamberlerimizi anlattı, önemli olduklarını anlattı.
Allah. Evet. Önemli olduğunu, özel insanlar olduklarını anlattı. Bizi hem bu dünyada hem ahirette mutluluğa kavuşturacak rehberler olduklarından bahsetti. Bazı peygamberlerin isimlerinden bahsetti. Değil mi? Ama hepsini saymadı. Bayağı bir isim saydı da hepsinden bahsetmedi. İlk peygamberin kim olduğundan, son peygamberin kim olduğundan bahsetti. Hazreti Muhammed'in bütün insanlara bir merhamet kaynağı, bir rehber ve bir müjde olarak gönderildiğinden bahsetti. O halde günün konusunu hep birlikte dinlediğimize göre yarışmaya geçebiliriz. Birinci soru gelsin mi?
Gelsin.
Hazır mıyız?
Hazır. Evet.
Evet, birinci soruyu soruyorum. Allah insanlara hem bu dünyada hem de ahirette mutluluğa ve huzura kavuşmanın yollarını gösteren rehberler göndermiştir. Bu rehberlere ne denir?
Tamam, biliyorum.
Evet, her iki masamızda yazıyor, hızlıca yazıyorlar. En hızlı yazan zili çalacak ve söz hakkını kazanacak derken sarı masa yazdı, mavi masa da yazdı.
Bas.
Her ikiniz de cevapları bir çevirin. Sarı masanın cevabını da Gülnisa'dan alalım.
Peygamber.
Gülnisa'cığım, peygamber cevabını verdin. Mavi masada peygamber cevabını verdi. Her iki masamızı da alkışlıyoruz. Ve bu soruda sarı masaya on puan veriyoruz.
Çocuklar, Allah insanlara hem dünyada hem ahirette mutluluğa ve huzura kavuşmanın yollarını gösteren rehber olarak peygamberler göndermiş dedik. Yani bundan ne anlamalıyız?
Hmm,
Söz hakkı alabilirsiniz. Ne anlamalıyız?
Yani peygamberler bizim hayatımız için önemli.
Hayatımızın
Önemli.
önemi, önemlidir bizim hayatımız için. Bizim hayatımızda hem dünyada hem de ahiret hayatında her ikisinde de önemlidir. Çünkü bizi neye kavuşturuyormuş? Mutluluğa, huzura. Peki nasıl? Bizi mutluluğa, huzura nasıl kavuşturuyor? Getirdiği dinle.
Getirdiği e, dinle mesela Pe- Muhammed Peygamber Kur'an geldi ya hani e, Kur'an'da yazıyor Muhammed Peygamber'i görmesek bile ondan öğrenmediğimiz şeyler olsa bile Kur'an'dan öğrenebiliriz onu.
Hı hı. Kur'an-ı Kerim'den her şeyi öğreniriz ve Kur'an-ı Kerim'deki her şeyi yaşayan, insanlara gösteren, öğreten de sevgili peygamberimizdir. Hazreti Muhammed'dir. O kendisi yaşayan Kur'an'dır diyebiliriz. Peygamber Efendimiz Kur'an'daki emirlerin hepsini kendisi yaşamış ve nasıl insanlar olmamız gerektiğini, iyi insan olmanın yollarını, iyi Müslüman olmanın yollarını bize öğretmiş. Yani rehberlik etmiş. Peki rehber deyince ne anlıyoruz Mert?
Rehber
Rehber. Mesela bir geziye gittin. Rehber ne yapar?
anlatır.
Anlatır.
Bizi mutlu eder.
Sonra bizi gezdirir, mutlu eder diyorsun. Aynı zamanda da gideceğimiz yerleri o bizden iyi bilir.
Evet.
Değil mi? Onları bize gösterir ve öğretir. İşte peygamberler de dünya hayatında bize bilmediklerimizi öğreten, yolumuzu aydınlatan rehberlerdir dedik ve ikinci soruya geçelim. İlk insan ve ilk peygamber kimdir?
Tamam, biliyorum.
Evet, evet, evet. Mavi masa hemen zili çaldı. Sarı masada yazdı. Çevirelim.
Adem.
Hazreti Adem cevabı.
Hazreti Adem.
Hazreti Adem cevabı aradığımız cevaptı, doğru cevaptı. İlk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem mavi masaya on puan kazandırdı. Sarı masaya da mavi masaya da kocaman bir alkış. İlk insan ve ilk peygamber. Bütün insanlığın atası kim?
Ad- Adem.
Hazreti Adem.
Hazreti
Allah Teala'nın ilk yarattığı insan kim? Hazreti Adem.
Hazreti Adem.
Hazreti Adem'in bir de eşi vardı.
Ha, Hazreti
Hazreti Ha dedin, doğru söyledin.
Ha, e, ha, Havva.
Hav, Havva, <laughs> Hazreti Havva, evet. Hazreti Havva, Hazreti Adem peygamberimizin eşiydi ve yeryüzündeki ilk insanlar onlardı. Dünyada Hazreti Adem hem peygamber olarak bulundu, hem ilk insan olarak bulundu, hem de geçimini sağlamak için çiftçilikle uğraştı. Biliyor muydunuz? Ekip biçtiğini, ziraatle uğraştığını, tohumları ekip biten bitkileri topladığını, işte yeme içmede kullandıklarını, üretim yaptığını, toprak üretimi yaptığını biliyor muydunuz?
Evet. Evet.
Evet, her peygamberin zaten bir mesleği var. Belki bildiğiniz şeyler vardır da ilerleyen sorularda konuşuruz yine. Arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. İkinci soruda da çok güzel cevaplar verdiler. Şimdi üçüncü soru gelsin mi?
Gelsin.
Evet, gelsin.
Günün konusuna bağlı üçüncü sorumuz geliyor. Bütün insanlığa bir merhamet kaynağı, bir rehber ve bir müjde olarak gönderilen son peygamber kimdir? Evet, arkadaşlarımız dinledi. Bir müjde, son peygamber.
Bir daha söyle.
Evet, mavi masa yazdı. Söz hakkı mavi masada. Cevabınızı alalım Zeynep'ciğim.
Muhammed.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve sarı masada yazdı. Teşekkür ediyoruz. Her iki masamızı da alkışlıyor. Puanı mavi masaya veriyoruz. Madem ilk önce siz yazdınız, sizinle konuşalım. Bütün insanlığa bir merhamet kaynağı dedik. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diyorum. Neden? Onun ismini duyunca saygı ve hürmetimizden dolayı ona selam gönderiyoruz. Nasıl selam gönderiyoruz? Sallallahu,
Allah aleyhi ve sellem.
Ali ve Salavat gönderiyor.
sallallahu aleyhi ve sellem diyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diyerek de selam gönderebilir miyiz?
Evet.
Hiç söylediniz mi öyle?
Evet.
Ben çok söyledim.
Çok söyledim.
Ben de.
<laughs> Evet. Peygamber Efendimiz kendisine verilen selamları muhakkak alır ve duyar. Bir müjde olarak gönderilmiş, bir rehber olarak gönderilmiş, merhamet kaynağı olarak gönderilmiş. Peki biz peygamberimizi ne kadar tanıyoruz? Mesela Peygamber Efendimiz nerede doğdu? Bilen var mı? Önce mavi masaya soruyorum. Nerede doğdu? Kaç yılında doğdu? Annesinin adı neydi? Babasının adı neydi? İsterseniz bunları biraz konuşalım.
Babasının adı Abdullah'tı.
Babasının adı Abdullah. Annesi?
Annesinin adı Amine.
Amine. Evet, süt annesi de vardı.
Ee,
Halime.
Halime.
Halime Hatun. Peygamberimiz beş yüz, beş yüz yetmiş bir yılında doğdu.
yetmiş birde doğdu.
Hangi şehirde?
Ee, Mekke mi?
Evet, evet Mekke. Mert sen de biliyorsun değil mi? Mekke'de doğdu. Mekke nerede? Arabistan'da. Sıcak bir ülke, sıcak bir memleket, sıcak bir şehir. Mekke'de doğdu. Hatta biz şimdi zaman zaman Mekke'ye ziyarete gideriz. Nereyi ziyaret ederiz?
Kabe'yi.
Kabe'yi ziyaret ederiz. Kabe Beytullah'tır, Allah'ın evidir. Ve orayı ziyaret edenler ne olur?
Hacı.
Evet, hac zamanında ziyaret edenler hacı olur. Peygamber Efendimiz işte Kabe'nin olduğu Mekke'de dünyaya gelmiş. Şimdi buraya soruyorum. Daha sonra doğmuş, gençliği geçmiş, büyümüş, evlenmiş, bir eşi olmuş Peygamberimizin. Biliyor musunuz? İsmi?
Hazreti e,
Ha, Ti.
Hazreti Hatice.
Evet, teşekkür ediyorum. Hazreti Hatice sevgili peygamberimizin eşiydi ve kaç tane çocukları oldu? Onu biliyor musunuz?
Beş, altı tane.
Altı çocukları. İsmini bilen var mı çocuklarının? Söyle.
Ümmü Gülsüm, Zeynep, Fatma, Rukiye
Ümmü Gülsüm, Zeynep, Fatıma, Rukiye, Kasım,
ve Muhammed.
Kasım, Abdullah da oğullarıydı. Sen kızları biliyorsun. Evet, kızları biliyorsun. Kasım, Abdullah ve sonra İbrahim isminde de Hazreti Mariye'den bir çocuğu olmuştu sevgili peygamberimizin. Evet, teşekkür ediyorum size. Bütün insanlığa merhamet kaynağı olarak gönderilen Peygamber Efendimiz'i sizinle birlikte anmak çok güzeldi. Peki Peygamber Efendimiz evlendikten sonra çoluk çocuğu oldu, kendisine peygamberlik görevi verildi. Kaç yaşında verildi?
kırk.
kırk yaşında peygamberlik görevi verildi. Peygamberliğe başladıktan birkaç yıl geçti, bir süre sonra Mekke'den başka bir yere gitti. Onu da biliyor musunuz?
Medine.
Aa, harika, Gülnisa Medine'ye dedi.
Medine.
Peygamber Efendimiz Medine'ye hicret etmiş ve peygamberlik görevine orada devam etmiş. Medine'de mutluluk çağını yaşamıştır bütün Müslümanlar. Evet, arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Günün konusuna bağlı olan sorularımızı böylece bitirmiş olduk. İsterseniz bir puan durumuna bakalım. Mavi masa yirmi puanla önde gidiyor. Sarı masa on puan aldı. Sorularımız ve yarışmamız devam ediyor. Evet, dördüncü sorumuz genel kültür. Beşinci sorumuz da bilmece olacak. Hazır mıyız?
Hazırız.
Tamam, soruyorum o zaman. İçinde odun, kömür vesaire yakılarak ısınmayı sağlayan eşyanın adı nedir?
Mavi masa. Evet, mavi masa tamamladı, yazdı. İki masada yazdım. Zeynep'ciğim cevap?
Soba.
Soba cevabı mavi masaya on puan kazandırdı. Sarı masaya da teşekkür ediyor. Her iki masamızı da alkışlıyoruz. Evet değerli arkadaşlar. İçinde odun kömürü yakılarak ısınmayı sağlayan eşyanın adı soba dedik. Peki evinizde soba var mı?
Yok.
Yok.
Peki soba olan bir eve hiç gittiniz mi?
Ben gittim.
Evet.
Gittiniz, evet. Ankara'da ısınma sistemleri genel olarak doğalgazlı, kaloriferli olduğu için evlerimizde soba yok genel olarak. Ama bahçe evi olan, burada Ankara'da köy evi olanlar varsa sobayı yakından görüyorlar. Peki sobalı eve gittiniz. Nasıl sobanın başında oturmak?
Güzel.
Güzel.
Güzel, seviyor musunuz?
Güzel.
Ben seviyorum.
Ama çok sıcak.
Çok sıcak. Çok sıcağı sevmiyor musun Zeynep?
Ben sevdim.
Fazla sıcağı sevmiyorsun, terliyorsun çünkü. Sobanın olduğu odalar böyle ayrıca sıcak olur. Sonra oradan dışarı çıkınca böyle bir üşürüz değil mi? Evet. Peki sobalı evi olan akrabanız var mı?
Çok.
Benim babaannem.
Benim benim çok.
Babaannen. Peki soba yakarken onlara hiç yardım ettiniz mi?
Ben ettim.
Mert, ne yaptın?
Ee, onları çakmak getirdim.
Evet, sobayı yakmaları için çakmak getirdin. E, çünkü soba yakma işlemi aslında biraz da zahmetli değil mi? İşte babaanneniz, büyükleriniz bununla uğraşırken ne yapıyorlar? Odunu var, kömürü var, işte içinde kovası var.
O, hiç görmedim. O koyuyorlar.
Peki burada sizce de bu, bu işi her gün yapan birisinin yardıma ihtiyacı olur mu?
Evet.
Olur.
Olur.
Evet.
Yardım etmeniz gerektiğini Mert'cim birinin söylemesine gerek var mı?
Hayır.
Var.
Bir insan bir başkasının bir iş yaparken yorulduğunu ve yardıma ihtiyacı olduğunu kendisi düşünebilir, değil mi?
Evet.
Bunu düşünen insan iyi insandır Mert. Bu düşünce aklına gelmiş ve eğer yardım etmişsen bir iyilik yapmış olursun. Allah da iyilik yapanları sever. Peki o zaman bir şey sorayım. Şimdi sobadan geldik. Size de sorayım. Soba hatıranız var mı? İşte sobanın üzerinde hiç yemek piştiğini gördünüz mü, yediniz mi?
Yani
Ben
Hı?
yok. Sadece evine gittim ama yakmadım.
Ben görmedim hiç yemek yediği, e, orada üstüne yemek piştiğini falan hiç görmedim.
Hı. Görmedin. Eskiden sobaların üstünde hep böyle sular ısıtılırdı.
Yani videolarda izledim kamp yapanlarda.
Üstünde çamaşırlar kurutulurdu. Ee, şimdi bunların hepsi teknolojik başka şeylerle yapılabiliyor birçok yerde, değil mi? Hayat bir anlamda kolaylaştı ama soba da çok lezzetliydi. Peki siz e, İyilikten bahsettim ya.
Evet.
Bir insana iyilik yapmak için işte şunu yaparsa iyilik yaparım, bunu yaparsa iyilik yaparım diye düşünürseniz ne olur?
Ben kötü
Kibarlık.
Hı?
ben kötü hissederim.
Kötü hissedersin. Şarta bağlı iyilik olur mu?
Olmaz.
Olmaz.
İyilik nedir? İnsanın içinden gelerek mi olmalı?
Evet.
Evet.
İçinden. Peki ne niyetle olmalı?
İyi niyetle.
İyi niyetle.
Mutlu bir niyetle.
İsteyerek.
Mutlu,
Yürekten.
Gülnisa?
mutlu niyetle, yürekten. Vererek.
Yürekten olmalı, isteyerek olmalı. Ben ona şu iyiliği yapayım da o da bana şunu yapsın gibi bir karşılık beklenirse o iyiliğin tadı olur mu?
Olmaz.
Olmaz.
Olmaz. Bence de olmaz.
O iyilik olmaz.
O iyilik olmaz zaten. Asıl iyilik karşılıksız yapılır ama karşılığını Allah'tan bekleriz. Öyle değil mi sevgili izleyiciler? Yaptığınız iyiliğin karşılığını Allah'tan beklediğinizde Allah muhakkak o iyiliğe, iyiliğe çok daha fazlasıyla karşılık verecektir. Bundan hiç şüphemiz olmasın. Peki o zaman beşinci sorumuza geçiyorum. Bilmece geldi. Soruyorum bilmeceyi. Alçacık dallı, yemesi ballı. İyi düşünün. İpucu da verebilirim. Yani ipucu. Mavi masa, siz zili çaldınız. Ben ipucu verecektim size. Silmeseydin.
Olmaz.
Evet.
Elma.
Elma ama alçacık dallı. Elma alçacık mı dalı? Bir düşünelim. Elmayı yukarıdan toplarız değil mi? Evet. Bakalım alçacık dallı.
Üzüm.
Üzüm de yerde alçacık dallı olmaz da sanki böyle hani bağlar biraz daha yukarı doğru büyür değil mi? O da değil. O zaman bir düşünelim.
Buldum.
Böyle yerde olan yaprakların arasından şu renkten topladığımız, birçok çocuğun da çok sevdiği ama <laughs> sarı masa, sarı masa çilek dediniz.
Çilek.
Siz de mi? Evet, siz de çilek dediniz.
Evet.
O zaman alkışlıyoruz sarı masayı. Sarı masaya bu sorudan on puan verdik. İpucundan sonra sorumuza doğru cevabı verebildi arkadaşlarımız. Çilek sever miyiz?
Evet.
Evet.
Peki çileği sadece böyle yemeği mi seviyoruz yoksa gidip hiç topladık mı? Size soralım.
Ben topladım.
Hiç toplamadım.
Bizim
Toplamadın.
Toplamış mıydım hatırlamıyorum.
bahçemizde var.
Hatırlamıyorsun.
Bizim
Ben topladım.
Kim? Sen topladın.
ben de.
Nerede? Sen de Mert.
Ben iki kere topladım. Bir kere Kıbrıs'ta babamın arkadaşlarıyla toplamıştım.
Evet, Kıbrıs'ta çilek yetişiyor.
Bir kere de kendimiz toplamıştık Kıbrıs'ta.
Yine Kıbrıs'ta. Mert sen?
Bizim bahçede çilek var.
Aa, ne kadar güzel. Hatta böyle bazen evlerimize saksıyla alıyoruz. Evde bile çileğin yetiştiğini görebiliyoruz.
Biz geçen yıl mıydı, önceki yıl mıydı çilek aldık, oradan topladım.
Ha, kendin oradan.
Diktik.
Gittiniz, bahçeden mi topladınız?
Hayır, biz böyle de anneannemle çiçekçiden aldık topu.
Ha evet, evet, saksıda yetişenlerden büyüdü ve sen o çileğin olgunlaşmasını, büyümesini gördün.
Aldık, diktik, büyüdük, topladık.
Böyle kızardığında insan çok mutlu oluyor, değil mi? Kendimiz yetiştirdiğimizde.
Tatlı.
Peki hiç bitki yetiştirdiniz mi?
Evet.
Evet.
Ben yetiştirdim.
Sırayla sorayım. Evet Zeynep.
Ben şey ailemle birlikte salatalık, kabak falan yetiştirdik.
Yetiştirdin. O evde mi, balkonunuzda mı?
Balkonumuzda yetiştirdik.
Ne kadar sürdü onların büyümesi?
Yani tam büyümedi çünkü şey biz başka şehir dışına falan gidince onlar kurudular ama kabaklar çiçek açmıştı.
Kabakların çiçek açtığını gördün. Ne kadar güzel değil mi? Peki o çiçekten sonra işte bir e, yenilecek meyvenin, sebzenin oluşması insanı çok etkiliyor değil mi Zeynep?
Evet.
Bakıyorsun yani bir tohum, sonra sadece bir çiçek. O çiçek yenilebilir, sert bir meyveye dönüşüyor. Burada da biz Allah'ın hangi sıfatını görüyoruz?
Yaratma.
Elhamdülillah.
Yaratma.
Yaratma. Sen de güzel söyledin. Arkadaşımız da elhamdülillah diyor. Yani şükür, değil mi? Sen oradan şükretmeyi düşündün. Allah'ın yaratma sıfatını Gül Nisa'cığım başka nelerde görüyorsun?
İnsanlarda, tüm canlılarda Allah e, bizi yarattığı için tüm canlılarda.
Evet, bütün canlılarda, bütün insanlarda, hatta kainattaki her şeyde, hatta şu kullandığımız eşyalara bile baktığımızda görebiliriz değil mi?
Evet.
Hepsinde görebiliriz Allah'ın yaratma sıfatını. Mert, sen de çilek e, topladık, bitki, bitki yetiştirdim diyordun, pardon.
Evet. Anneannem ben ben orada bebekken Ilgaz'da e, o çilek ekmişler ama o nenemindi.
Ha, ninenin çilekleri vardı. Sen de onları gördün, topladın hatta ve o bitkinin yetişmesine de şahit oldun. Çok muydu böyle, geniş bir alan mı?
Evet.
Ne kadar güzel, böyle toplayınca sepetleri, kovaları dolduruyordunuz o zaman. Değil mi? Hala var mı?
Var.
Hala var.
Anneannem bile çilek reçeli yapıyor. Ben çok
Ah evet, seviyorsunuz değil mi? Kim sevmez ki çilek reçelini? Bütün çocuklar sever. Sağlıklı, evde pişirilen, kendimiz toplayarak yaptığımız ürünlerin şifası muhakkak daha fazladır. Anneannemizin bahçesinde yetişen, toplayabildiğimiz, kendimiz dokunarak temin edebildiğimiz ürünleri evimize getirip onları pişirmek, yemek çok daha sağlıklı. Yani hazır gıdalardansa bunun gibi doğal, kendimiz dokunabildiğimiz, ulaşabildiğimiz, toplayabildiğimiz ürünlerle beslenmeliyiz, değil mi? Daha sağlıklı yaşamak için. Evet sevgili arkadaşlar, genel puan durumunu merak ediyor musunuz?
Evet.
Evet.
Ha?
Evet.
Merak ediyorsunuz. Evet sevgili izleyiciler, siz de genel puan durumumuzu merak ediyorsunuz biliyorum. Şimdi açıklayalım. Bugün Mavi Masa'da Zeynep ve Mert bizimle yarıştı.
Çok da güzel yarıştılar. Teşekkür ediyor ve tebrik ediyoruz. Sarı Masa'da Gülnisa ve Zeynep bizimle yarıştı. Şimdi puan durumunu açıklıyorum. Mavi Masa otuz puanla, Sarı Masa yirmi puanla yarışmamızı tamamladı. Her iki masamızı da alkışlıyoruz. Günün finalisti Mavi Masa. Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizinle tanışmak ve yarışmak benim için çok keyifliydi. Ekranları başında da bizimle birlikte yarışma programımızı başını, başından sonuna kadar takip eden arkadaşlar, eminim sizler de çok keyif aldınız. Yeni bilgiler öğrendik, Peygamber Efendimiz'den bahsettik, ilk insandan bahsettik. Arkadaşlarımız bilmecelerimize güzel cevaplar verdiler, kendi hikayelerini anlattılar ve bir Dinle Konuyu Bil Soruyu yarışma programının daha böylece sonuna geldik. Şimdi arkadaşlarımıza hediyelerini takdim etmek istiyorum. Zeynep'ciğim, Mert buyursunlar.
Ederim.
Gülnisa ve Zeynep şöyle.
Teşekkürler.
Evet değerli izleyiciler, Dinle Konuyu Bil Soruyu bugün de sonuna geldi ve bizimle birlikte olduğunuz için, yarışma programımızı bizimle birlikte takip ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Katılımcı arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyor ve sizleri sevgiyle selamlıyoruz. Allah'a emanet olun.
Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım.